Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu lazanya tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimize bakalım. 5 adet tavuk göğsümüz var. 100 gram kadar rendelenmiş parmesanımız var. Yarım demet maydanozumuz var. 1 adet soğanımız var ince ince doğranmış. 4 diş sarımsağımız var yine ince ince doğranmış. 1 paket rendelenmiş mozzarella peynirimiz var. 2 paket kremamız var. 10 tane dilim lazanya kullanacağız. Biraz da zeytinyağı kullanacağız. Öncelikle lazanyalarımızı bir 5 dakika kadar haşlayalım. Lazanyalarımız haşlanırken biz de bu arada tavuklarımızı öncelikle ikiye bölüyoruz her bir göğsü. Tavuk göğüslerimiz hazır. İkiye böldük. Üzerlerine karabiber ve tuz ekleyelim. Tavuklarımızı yağsız bir tavada biraz zeytinyağı dökerek önlü arkalı ikişer dakika kızartıyoruz. Evet, tavuklarımızı çıkarttıktan sonra yine çok hafif tavamızın altına yağ gezdiriyoruz. İlk önce soğanlarımızı koyuyoruz. Soğanlarımızı biraz kavurduktan sonra içerisine sarımsaklarımızı da ekliyoruz. Bir dakika kadar sarımsakla da kavurduktan sonra kremalarımızı ekleyelim. Kremamızı da ekledikten sonra 1-2 dakika kremayla kaynamasını sağlıyoruz. İçerisine parmesanımızı da ekliyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Bir miktar da doğramış olduğumuz maydanozumuzdan ekleyip iyice karıştırıyoruz. Evet, tüm hazırlıklarımız tamam. Şimdi artık bir araya getirme zamanı. İlk önce aşağı tepsimizin altına kremamızdan yayıyoruz.
Üzerine lazanyalarımızdan diziyoruz. Tekrar üzerine krema sosumuzdan döküyoruz. Her yerini kaplayacak şekilde sosumuzu yaydıralım. Şimdi üzerine tavuk parçalarımızı koyalım. Üzerine tekrardan lazanya yapraklarımızı yayalım. Evet. Şimdi geriye kalan tüm sosumuzu üzerine döküyoruz ve yaydırıyoruz. En üstüne mozzarella'mızı her yerini kaplayacak şekilde döküyoruz, koyuyoruz. Ve en son olarak da maydanozlarımızı koyalım. Ondan sonra fırınlayacağız. 175 derecede yaklaşık 20 dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Ve tavuklu lazanyamız pişti. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Afiyet olsun. Sinem'in Müthiş Mutfağı kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi bırakmayın. Bir sonraki lezzetli tariflerimde görüşmek üzere.